Bugün Müslümanların mesaisi kadere tevafuk ediyor. Müslümanların ufak tefek gayretleriyle gelinemezdi. Allah bir hak ediyoruz, bin veriyor. Ehli küfür bin hak ediyor, bir veriyor. Çünkü onlar kadere ters. Ordusuyla, süngüsüyle ihtilal yapıyor, hükmünü 2 sene devam ettiremiyor. Sonuncusunda 2 saat bile devam ettiremedi. Silahsız halk topuyla, tüfeğiyle, uçağıyla gelen 40 yıllık bir hazırlığı hezimete uğrattı. Bu milletin dirayetiyle değil, milletin arzusunun kadere tevafuk bereketiyledir. Aynı bereket bizi yeniden İslam dünyasının lideri yapacak. O talih, o şans, o istidat başka hiçbir millette yok. Osmanlı'yı yıkanlar adeta bir aslan postundan 40 tilkiye kürk yaptılar. Hiçbiri bir yavru aslan olamadı. 90 sene sonra o aslanın evladı olduğumuzu, torunu olduğumuzu hatırladık. Yavru aslanlıkla başladık.